Konya'da Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu'nun Sosyal Politikalarda 7 Bölge 7 İl projesi çerçevesinde toplantı gerçekleştirildi. Tantavi Kültür Merkezi'ndeki toplantıya Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu Başkan Vekili Profesör Doktor Vedat Işıkhan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Lütfi Hak Alpkan, Kurul Üyesi Profesör Doktor Recep Şentürk, Doktor Murat Yılmaz, Kızılay Genel Müdürü İbrahim Altay, Oda Başkanları, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri ve kanaat önderleri katıldı. Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu Başkan Vekili Işıkhan, başta sağlık ve eğitim olmak üzere sosyal yardım ve sosyal hizmetler alanında yaşanan atılımların ülkenin refah düzeyinin artmasında önemli bir yere sahip olduğunu belirtti.
Hükümetlerimiz ilk günden itibaren insanımızın yaşam standartını geliştirmek için hak temelli sosyal politikaları uygulamaya koymuştur. Bu başarılı politikalarda sosyal devlet son 20 yılda adeta ayağa kaldırılmıştır. Sosyal politikaların en önemli hedefi bildiğiniz gibi sosyal adalet ve sosyal refahın sağlanması.
Profesör Doktor Işıkhan, sorunları yerinde gözlemlemek ilkesinden hareket ettiklerini vurgulayarak sosyal politikalarda 7 bölge 7 il projesini planladıklarını anlattı.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişle birlikte Sosyal Politika Kurulu olarak da biz de kamu kurum ve kuruluşlarımızın uygulamalarını değerlendirmek, vatandaşlarımızın yerelde yaşamış olduğu sorunları yerinde gözlemlemek ilkesinden ve görevinden hareket ederek böyle bir projeyi planladık kurul olarak.
Konya Valisi Vahdettin Özkan da sosyal politikaları iyileştirici bir toplantı yaptıklarını söyledi.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile Cumhurbaşkanlığı Sosyal Politikalar Kurulu'nun bütün üyelerinin ilimizde, şehrimizde sosyal politikaları iyileştirici müdahale araçlarını inşa etme yönündeki bu teşrifleri bizim için de gerçekten büyük bir şans. Hem şehrimiz adına hem şehrimizde var ola gelen sivil toplum uygulamaları ve sosyal politikalar alanındaki uygulamaları iyileştirme anlamında da bizim için bir fırsat. Cumhurbaşkanlığı makamına hürmetlerimizi arz ederiz. Kurulun burada olması bizim açımızdan